Devam. Şimdi balım, planımız ne? Plan, program, doğrultu, ilerleyiş.
Ben anakaramı temizleyip tamamen garnizonlayıp sana e, otuz tümen asker.
Evet. Bana öyle bir vuruyorlar ki Afrika'da. Oy oy oy. Ve e, Grand Witcher yüz bit gönderip Hamza Mert Ağırbaş bekliyorum D M'ye demiş.
Nasıl ya?
Lan o sen miydin Grand Witcher? He.
Yok, o Hamza'yı bekliyor galiba. <chuckles>
He sen Me- Mert Ağırbaş'sın, Hamza'yı bekliyorsun D M'ye. Reis burada randevulaşmayın be.
Şeye çıkacak gene.
Ne?
Ya Samet niye ortalığı karıştırdın?
Ya dur bir Sırbistan dövüyormuşum o ara.
Niye
Eko bak sen şimdi Alman'a girdiğinde ne yapacağız biliyor musun? Şeye, Netherlands'e, efendime söyleyeyim Belçika'ya falan oraya sınırlara adamları çek.
toplanıp saldıracak.
İkimiz birlik olup Avusturya Macaristan'ı döveceğiz. Onu dövdükten sonra ben İtalya'ya doğru ilerleyeceğim. Sen Fransa'nın üstlerinden ilerleyeceksin. Sonrasını düşünmedim.
Devireceğim savaş. Ben de İngiliz'i bitiririm siz onları bitirirseniz.
Ve Grand Witcher
Sen ne oynuyorsun?
Ben Amerika'yı.
yüz bit daha gönderip he ben Mert bu arada D M'den konuşmuştuk abi. Hatırlıyorum canım, hatırlıyorum Mert'ciğim. Hatırlıyorum.
Beraber Macar'ı döveceğiz. Bir de ufak ülkeleri dövüp Fransa'ya yürüyeceğiz.
Evet. Evet, evet, evet. Ufak ülkeler dediğim İtalya falan işte. Biz bu arada Pers'ten dayak yiyoruz. İşte Pers'in orada Fransızı var. Avusturya Macaristan bile bize silah çekti Eko. Durum o derece kötü. Hani şeyler bile bize vuruyor. Afrika'da Sovyetlerden dayak yiyorum Eko. Afrika'da Sovyet vuruyor kafama. Bak düşün.
Evet, konvoyların ölüyor.
İki kelimeyi bir araya getir.
Konvoy.
Boş ver be. Hangimiz ölmüyoruz ki?
Sovyet'te de mi savaştasın?
Sovyet Volunteers veriyor.
Yok yok.
Volunteer veriyor. Volunteer.
İyi. <chuckles>
Samet bir savaş açtı Pers'e. Allah belamızı verdi. Herkes bizim karşımıza geldi. Ben anlamadım nasıl savaş
Avusturya Macaristan bize sıkıyor. Ben adamdan stil alıyorum. Ne yapayım abi? İmkan yok ki. Dur Alman'dan alayım stili bari ya. Ya yemin ediyorum çok fakir konumdayız. Böyle çok çok kötü düştük biz ya. Ve Metehan Paşa. Abi ilk başım bir şey isteyeceğim. İngiliz'e koyun demiş. Herkesi ipten geçireceğiz. Sen bana bırak. Oğlum dülülüt dülülüt bak çıkarma seslerinden vallahi beynim eridi ya.
Amerika faşist mi yaptık şimdi biz?
açmaya çalıştım.
<chuckles>
Evet ben faşik oldum. Olmaz olaydım ama. Yanlış tarafta yer aldım. Komünist olacaktım ben normal.
Bak Eko bize dalanları sana söyleyeyim mi kanka? Airpan Collection diye bir e, ittifaklık var bak. İngiliz. İngiliz'in köpekler. Portekiz orada. Bir de Balkan Ligi var. Fransa, İtalya, Pers, Japon falan filan böyle hani Meksika falan vardı, onları dövdük yani. Şöyle söyleyeyim, iki versus bütün dünya. Sovyet ve Avusturya Macaristan'da bak Alman birinci Dünya Savaşı'nı başlatıp kaçtı, bizim üstümüze kaldı. Herkes bizi dövüyor şu an.
Samet yüzünden ortalık kan, kan göl.
Vallahi White Peace attı. Fransızın oraya aldı, siktir oldu gitti adam ya. Bütün her şey bize kaldı ya.
Yüzünden ağzımız.
Rusya'nın içinde Alman mı var?
Dün gece...
Yo öyle bir şey.
Evet, evet, evet. Aldı orayı.
Nasıl ya?
İşte kanka adam aldı kaçtı yani. Aldı kaçtı. Bütün her şey bizim üstümüze kaldı.
Allah'çı orospu. Ben de
Bütün her şey bizim üstümüze kaldı kanka. Sonra Allah yarattı demiyorlar. Dövüyorlar yani şu an.
ya kanka.
Oy.
Ha Samet'i.
Rusya'yı bölmüş lan. <laughs>
Yardıma gelmen acele. Ben Samet'le baş edemiyorum.
Ya, ya bak kanka gururumla oynuyorsun. Hem Pers, bak Pers cephesinden dayak yiyorum. Çıkarma yiyorum. Afrika'dan kafama vuruyorlar.
Senin suçun.
Ben sürekli soracağım size.
Adamla
<laughs>
topun tüfeğin varsa şu topalı at. Hadi beni geçtim de bu topalın beslenmesi.
Kardeşim ya, yani yardım desteğini bekliyorum. Yardıma muhtacız. Ananı sikeyim hayat. Ay e, çıkmışlar buraya. Pardon. Amerika şuraya vur, şuraya şuraya. Buraya nasıl çıktı bu ya? Buna kim çıkardı bunu buraya ya?
Şey, nasıl çıktın oraya ya?
Bu yirmi dörtlük Afrika. Dur bu Afrika tümenleri bir ayarlayalım. Beynim eriyecek artık. Abi toprakları bırakıp kaç Karayiplere tatile.
Limana çıkmış adam.
Kanka kaçacağım kaçacağım. Memleketi bırakıp kaçacağım da.
Başka mod yok değil mi? Sadece Great War'ı açtım.
Evet evet Great War.
Evet zaten.
Division Limit.
Yok.
Yok, o, o olsa var ya iki yüz k orada yapıp salacağım.
Ağlama bir. Afrika'ya ben niye Afrika yazdım?
Maraşeli,
Tamam Afrika bu.
Maraşeli, poku püsürü her şeyle uğraşıyoruz.
Burası Yunan. Bak bana...
Lan Sovyet mi arıyor benim karamda? Benim karamda Sovyet ne arıyor ya? Avusturya Macaristan niye geldi benim?
Kanka işte bizi dövüyorlar bir. Ne yapacaksın?
Ya baksana şu Meksika'nın oraya.
Görüyorum görüyorum kardeşim görüyorum. İşte.
Samet ya.
Ya bak bana, bana laf edip durma bak. Bana laf edip durma.
Ya donanmayla seni bombalayamıyor mu?
Öyle bir şansın ol- olsaydı yapacak mıydın yani?
Evet.
Bak kardeşim şimdi Anadolu'yu defanstan yetmiş iki birimlik ordum var. Adamların elinde de hiçbir şey yok. Afrika'da zaten Allah yarattı demiyorlar. Dövüyorlar bak sabahtır bu adamların ağzına burnuna tükürdüler bu adamların. Yani e,
Your name is already taken diyor lan.
ne diyor?
Player yazıyor.
Ben, ben player.
Yine girdik bu şeyin içine, çıkmazın içine arkadaş. Ha Yunan sana niye dalmadı abi daha? Dalacak. Non-agresif pas bitsin ağzımıza burnumuza vuracak.
Ve Grand
Evet.
Saldır saldır.
Feature bitti.
Ordu mu?
Geliyor mu? Göremedim ki. Bitti Alp abiyi geçtim demiş. Berhay'a da iyi yayınlar abim, ben finallere çalışmaya devam ediyorum deyip bir de T R üç abone olmuş. Paşam kesene bereket. Okuyup ne yapacaksın be Berhay'a? Siktir et finalleri, gel.
Ama sırada Porganis'i geçmem var değil mi?
Gel biz beraber şey yapalım.
Aa, Eko'yu aç cepledim. Gel Eko.
Hadi Akçep'le de gerek ya.
Lan bana bana da haber vereydin, bekleyeydim. Ve Pandora sıfır üç doksan üç subscriber olmuş.
Nereye giriyorsun?
Ee, Pandora sen de aramıza hoş geldin. Teşekkür ederim.
Eko Alman al. Alman al, totomuzu tut dedim. Ay.
Eko bak, seni foşik yapacağız. Ondan sonra yanımıza alacağız.
Alman nasıl faşist değil bu arada.
Birinci Dünya Savaşı otokrat almak.
Daha gücümüz yetmedi ona. Samet beni daha faşist yapamaz. Beni at, at,
Ve e, Grand Feature'da Pandora'ya hoş geldin deyip babuş kalp göndermiş. Emre Arslan da iyi yayınlar kankam, bol e, finler inşallah demiş. Teşekkür ederim, teşekkür ederim balım. Ne demek o bol finler anlamadım ama olsun. Aa Selen sen de hoş geldin.
Amcaoğlu gelmiş Samet. Neredeymiş?
E la emmoğlu geldi lan. Yo emmoğlum muydu? Kim? Kayınço muydu? Selen benim neyimdi ya?
Galiba.
Kayınço muyduk biz ya?
Dinçoydu galiba.
Galiba kayınçoydu galiba, ama hain kayınçoydu. Hiç öyle şey, vefasız kayınçoydu. Evet evet hatırladım.
Ben verdim. Eko kırılar adam.
Kaynanam mıydın? Yok kaynanam değildi, yok.
Ne lan?
O ne lan ya, dünya bize girdi.
İşte
Hayır, onu demiyorum. yirmi otuz tane <laughs> farklı şey var.
Sen hepsini dağıt, hepsini bir yere topla sonra
kardeşim kolay gelsin. Oyun ilerlerken dağıtırsın. Dalan yok eden yok. Bizim burada ağzımıza tükürülüyor.
ben bu savaşta.
Kaynanam değildin.
Gece gündüzü... Ha, şuradan kapı.
Kayınço muyduk biz seninle ya? Ama bir ara ben şey yaptıydık sanırım. Kayınçoluktan ayrıldı mıydım? İstifa mı ettiydik?
Tankları açtım. Tank basıp geleceğim şimdi.
Bas bas. Bas. Ve bol winler inşallah demiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Emre Arslan. Ben de bol finler deyince hani bir finler eksikti gerçekten dalmaya. Onu da diyorsun zannettim. Bir şey yaptım yani, bir çekindim.
Samet abi kamerayı kaydırdım da sana zahmet.
Benim stabilitem
Kamerayı mı kaydırdım? Boş ver, beni görüp ne yapacağınız ya. Kalsın öyle bir.
benim stabilitem yükselmesi.
Ben şu artileriye de bir tık abanayım diyorum da. Abanamıyorum ki arkadaş. Heh, yeni ordular geliyor yavaş yavaş.
Biri laglı.
Attım şu fotoğrafa baksanıza.
Ordu botonu yapıyor ya, botun normal tak.
Yine sokayım ben bunu nasıl düzelteceğim ya?
Hepsi yukarıda Maraşeller var, gördün mü Eko? Maraşellerin hepsini dağıt. Orduların hepsi sana kalıyor otomatik olarak. Mar Maraşel
Ve Grand Witcher bitti. Birinci olmak için kaç bit kaldı? Söylemesem daha iyi. Söylemesem daha iyi Grand Witcher'cim. Geçen attığım D M'yi gördün mü?
Samet, Kuveyt'teki orduları çeksene.
Yok, bakmıyorum. E, efendim canım.
Baslarını al da Pers cephesine kay.
Pers cephesine adam mı kaydırayım?
Evet, Basra'dakileri çek. Basra'ya beş tane koysan yeter. Basra'ya artık çıkamazlar. Bitti.
Neden?
Bitti.
Nasıl Basra'nın işi bitti ya?
Oraya artık çıkamazlar kanka. beş adam yetiyor oraya tutma. beş tane ayrı adam oluştur oraya.
Dur o zaman, dur dur. Bu, bu adamlar tırt adamlar kanka. Ben bu adamların arasından bir yirmi dörtlük ayır dediğim cepheye yollayayım da.
Kanka onları. Top gönderiyor.
Vallahi sen bana bir şeyler verebilirsen tatlı olur gibi. otuz dört K mı? Nani? Çaktırma. Çaktırma. Şuna da şöyle bir... Em, bu tırt üniteleri belli etmek için bir işaret falan mı kullansak acaba? Aynen, ellerine tırpan verelim.
Kabul et. beş bin top gönder.
İsyan bastırma ordusu gibi dursunlar. Dur, kabul edeceğim be. Abi
Topum var, beş bini sana gönder.
kaç topun var, kaç binini gönderdin?
yirmi K'da beş bin gönderdim.
Allah razı olsun canım benim be. Yalnız e, birçok cepheden saldırıya maruz kalıyoruz. E, baktığın zaman baya sıkıntılı durumlar. Yani dört yüz bin Fransız'ı ben ne ara kestim ya da e, beş yüz bin Persliği ne ara kestim gerçekten bilmiyorum. Ama cepheye yardım gönderdim. Bunlar hafiften ittiriyorlar da varlarını yoklarını ortaya koyup ittiriyorlar ya. Yani Pers tarafından az biraz kapatmaları hiç önemli değil.
Aynen.
Aksine kendilerini yedikleri için mutluyum. Kendilerini tüketiyorlar. Sen ne yapıyorsun burada? Hayır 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 hayır. Konvoy raid falan yok, git. Git gir bir yere. <coughs> En son savaşta İtalya bizim gemileri var ya bir alabora etti chat. Mahvolduk yani. Şey, İtalya'da bu arada yavaş yavaş mühim, mühimmat eksikliği başladı kanka.
Şu çocukları karamdan bir kovayım Allah'ın izniyle. Sana altı tümen asker gönder.
Hı hı. Valla süper olur kankam ya. Ben de şey yapmayı planlıyorum işte.
İngilizce mi sana mı geleyim?
Dur.
İngilizce bitir.
Nasıl uygun görüyorsan. Ee, Eko, şimdi senden faction'ını bozmanı isteyeceğim.
Daha
Ne, ne faction'ı lan, ben daha orduları da atıyorum bir dur.
<coughs> Tamam işte, ne zaman müsait olursan. <clears throat> Rus bizden değil kankam.
Ha koy.
O e, Russian Empire'la Sovyet Rusya arasında iç savaş çıkacak. E, muhtemelen Russian Empire'ı Sovyet Rusya yer bitirir yani. O yüzden onu bir müttefik olarak göremezsin.
<clears throat> Şuna baksana, her yerden çıkarma geliyor. Her yerden çıkarma geliyor. Bu arada bizim en yakın tarihte ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz chat? Bizim en yakın tarihte support ekipman üretip e, bunlara şey vermemiz gerekiyor.
Basmam. Tank var.
Engineer Company verip hendek kazdıracağız.
Evet, hangisi daha güçlü? Light tank mı? Mark tank?
Yani kullanım yerine göre değişir canım.
Sana göndereceğim. Ona, ona göre basmaya başla.
Bana light tank mı göndereceksin?
Tabii canım.
Baby. Bana support ekipman göndersene.
Bende de yok kanka support ekipman. Niyeyse benim hiç birikmiyor. Neden? Anlamadım ben.
Sen bana beş K e, şey mi yolladıydın?
otuz fabrik beş K top gönderdim.
beş K top gönderdin. Nerede o beş K top?
Yavaş geliyor. Birden alamıyorsun ya.
Aa, beş, beş Yul'de gelecekmiş. Ve e, Grand Feature sigara yerine Samet abiye bağış atıyorum. E, ben de özelden yazmayın lütfen. Aa, balım teşekkür ederim desteğin için, sağ olasın. Özelden yazan olur ya.
Kararlı.
Boş ver kanka, çok takılma.
Faşik muslasana Samet.
Kime?
E,
Eko zaten alınabilecek seviyeye geldi. Busluyorum ben. Aşağıda baksana. Benim e, ben halifeliği kurduğum için bayrak değişti. Görmüyorsun sanırım ama.
pardon. Ben, ben de
Aa, Sovyet'ten petrol almayayım bu arada ya. Adama fabrika verip beslemeyeyim bir de.
benden al.
Ben çıkamam ki buradan balım. Ben burada sonsuzluktayım.
Benim adamda binlerce petrol var ama boşa gidiyor.
Ben sonsuzluktayım kanka. Konvoyum yok, bir şeyim yok. Senden kimse alışveriş de yapmaz bizim dışımızda. Herkes de savaştayız. Baksana abi, konvoyları falan tıkır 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 indiriyorlar.
Hep senin artık geçinemiyorum Samet.
Selin henüz... Selen... Selin. Oo pardon. Pardon kayınço. Friendly Fire gitti. Ee, Stalin yok daha. Lenin, Lenin.
Şeyi nasıl çiziyorduk ya?
Stalin'e daha var.
Bölge, e, sınırı yani tek bir yere değil de tamamını çizme nasıl yapıyorduk?
E, Mareşal ata, Mareşal'in üzerine tıkla, ondan sonra
Frontline'ı.
Şey, devletler ayrıysa bu arada yapamazsın.
sınır ata. Hepsi
Yapamazsın diye biliyorum daha doğrusu. Devletler ayrı ise.
Nasıl yani, anlamadım dedi.
Tek bir çizgi dediğin hani e, şimdi misal e, Belçika ile Fransa'yı aynı üniteyle alamazsın. Fransa'nın oranın tamamını alır, bütün sınırı alır, Belçika'yı almaz. Yani Avusturya Macaristan'ı tek bir birimle tutabilirsin. Aynı çizgi üzerinde hepsi hizalanır ama Fransa ile Belçika'yı tek bir çizgi üzerinde hizalayamazsın diye biliyorum. Yanlış bilmiyor isem.
Öyle bu arada ya.
Aa, Grand Witcher güzel kızlar yazabilir özelden demiş. E, bizde kız yok kanka. Onu, onu, onu unut, onu unut.
Evet.
Aa, buraya gidemem. Uçak teknolojisine falan hiç gitmedim. Bari gemilere falan da birazcık ilerleyeyim ya. Aa, durumun gerçekten içler acısı bu arada.
Uçağa git kanka.
Kanka uçağa gitsem uçak üretebilecek darmanın var mı sence?
Bende var da beni boş bırakmıyorlar ki.
Konvoylar falan bir bir devriliyor.
Mükemmel şeyler. Hadi gidip Budapeşte'yi alalım ya. Attım Just var var.
Kime?
Bulgar'a. Romanya pardon. Orada petrol var.
Ya Romanya'yı falan katma oğlum bir de işin içine ya. Hiç askerim yok kanka.
Tek yiyecek. Tek yiyecek. Tek yiyecek. Ben gidip.
Abi um
Kanka petrol petroldür. Yukarıdaki ordularını kaydır. Sana yaz.
umarım umarım tek yer bu arada. Avusturya Macaristan kuyruğu bize doğru dikti, farkındasın değil mi?
Alman onu götleyecek ya biraz sonra. Bak on üç tane fabrikası varmış. on, yirmi, on yedi tane sivil fabrikası varmış. Sana biraz en azından su olur. Can suyu olur.
Ay geliyorum da kanka, yani bak ben sana diyeyim, gerçekten bu işin sonu pek hayra gitmiyor gibi ya. Tank üretemem arkadaşlar. Tank üreten doktrine gitmiyorum babuşum. Ee, şimdi biz bu savaşta dünyanın dayağını yiyeceğiz. Bunun bilincindeyiz değil mi? Bu doktrinin sonuna gittiğin zaman burada Desperate Defense var ve bu Desperate Defense sayesinde gazileri, ölüleri, herkesi tekrardan savaşa alıyoruz. Yani bir kere öldün mü? <clears throat> Ee, şey, öldün mü kurtulamıyorsun. Bize ölürken bile hizmet veriyorsun, anladın mı? Manpower için yaptım onu. Ha, Manpower'ı gideydin de şeyden alaydın, Keko diyebilirsin. Ee, iyi, başımıza güzel bela açtın kardeşim. Teşekkür ederim.
Tek kişi kanka. Tek kişiyi dövemiyorsak silelim.
Dövemiyoruz bu arada. Geliyorum seninle beraber.
Döveceğiz, döveceğiz.
Agresif vuruyorum. Agresif vuruyorum.
Dur şu çocuğu alalım mı?
Agresif girdim sana. Abi sevgilim Melisa seni izliyor, ayıp ettin. O da bizim için Hamdi abi bir. Kardeşim yani. <laughs> Eyvallah eyvallah Grand Future. Modun ismi ne? The Great War.
O da update gelmiş. Hakkı Samet Hakkı'ymış ya. Toplar falan değişmiş. Bug'ı düzeltmişler, İtalya bug'ı.
Hı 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 hı. İtalya bakının düzelmesiyle beraber zaten bayağı bir canımız yanıyor.
Oradan. Oradan bu sana en azından fabrika falan filan en azından kaynak maynak verir.
Ha, bir, birazcık can suyu olur ya.
Petrol metrol.
Çok haklısın, çok haklısın.
Hani küçük devletleri sonra Yunan'a gireceğiz. Yunan'a girmesek mi acaba? Yunan dövemiyor.
Yunan'a giremiyorum. Yunan'ın ana agresifim var. İstersen girelim. Ee, neden girelim? Atalım bu adamı karadan. Çünkü her halükarda bununla bir papaz olacağız zaten.
Aynen.
Abi Pers tarafından öyle bir vuruyorlar ki bana Allah yarattı demeden.
O Alman'ın gelip şu Macar'ı teklemesi gerekiyor. Benim ana karamda bile var. Sen ne alakasın ya?
Şimdi nasıl yaparız?
Kanka şu anda oturup ordu basacağım biliyor musun? Sadece şey için. Hmm, Avusturya.
Böyle dayayacağım yüz kişilik orduyu sınırına. Gireceğim buna, aklını alacağım.
Ama bu arada senin en azından kendi karan var kanka, ben ölüyüm ya. Bana e, tank vereceksin değil mi? Ona göre gidiyorum doktrine.
Sağdan Avrupa, Afrika, e, Avrupa falan diye ayırıyordunuz ya, onun yenisini nasıl açıyoruz?
E, bir tane birimin üzerine tıkla, aşağıda New Theater yazar. New Theater'a tıkla.
Samet, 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 Samet. Çocuğun limanı.
İstanbul'u vuruyorlar. Alabilirsin tabii ki abicim. Balım dur bir saniye, oyunu durdurdum, özür dilerim. Gidiyorum o limana doğru. Benim adamlar nedense şeyi bırakıp e, tekrar mı gittiler, ne yaptılar? Dur almaya gidiyorum orayı. Adamları yönlendirdim.
Ha, gerek yok, ben aldım.
Kankacım bu arada teşekkür ederim ya. Orası bana gerçekten ilaç gibi gelecek. Arkadaşlar bu arada şu an yani e, kusura bakmayın çok odaklanamıyorum.
Sen aldın mı?
Oyun hakikaten zor geçiyor benim için. Çünkü her yerden bir şeyler geliyor kafama. Her yerden bir şeyler geliyor. Benim anakara vıngır vıngır kaynıyor. Efendim Grand Viking'ciğim.
E, ordu yığıyor. Yakışıklı be, şu topraklarına hani bir şey yapsak.
Ne yapalım balım?
Ufaktan hani bir yol mol bassan açlıktan ölüyoruz biliyor musun?
Kanka ee, inan. Aa, aa bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. İnan hiç imkanım yok. Yani bütün fabrikalarım şu an şeyde.
Ay.
Bütün fabrikalarım şu an kırılan yerleri onarmakla meşgul.
Kanka Halfix'e bakar mısın bir? yetmiş beş Division'la vuruyoruz ama çocuklar inatla hala direniyor.
Hangisi?
Benim şeye baksana şu hemen Kanada'nın o tarafı.
Ha, gördüm gördüm.
Allah'ını seversen kesim, kesim moduna takılıyorlar. Bizi var ya.
Sen bir ana karaya alsan çok rahatlayacaksın ya. Eko da yavaş yavaş kendine geliyordur zaten. Ha bana bir şey demedin. Eyvallah eyvallah kanka, sıkıntı yok. Teşekkür ederim babuşum iyi yayınlar dileğin için ve Astroneer oyuna Prime'ın avantajını kullanarak subscriber olmuş. Ee, kanka teşekkür ederim de hiç canım çekmiyor be. Ne yalan söyleyeyim. Ya ben bu arada acı çeke çeke öleceğim galiba ya.
Sen ölmeyeceksin.
A- Avusturya Macaristan cephesi genişledi.
Ekonomi ölmesi bekliyor.
Benim buraya mutlaka bir ordu daha basmam gerekecek.
Giremeyecek ki. Girse de ben ona yüz kişilik tank ordusuyla gireceğim. Tank basıyorum arkada.
Abi yeter, her yerden çıkarma, her yerden şey, ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz ya.
Light tank değil mi sana?
Hele şu Afrika'daki bebeler var ya, Afrika'daki bebelerin artık eli ayağı yeniyor. Tier beş oldular, veteran oldu herifler. Artık böyle hani düşmanın burnunu gördükleri an headshot atıyorlar. Harasa mı alayım adamları? Haraslamayalım lan. Secret Police idare etmez mi? Biz geçen oynadığımızda Secret Police'i aldık, idare etti. Emin misiniz Haras'a almam gerektiğini?
Dinleme gene. Bir sekli polise devam edelim.
Aa, bence de Secret Police'le devam edelim ya. Haraslarsak sanki çok sıkıntı yaşarız gibime geliyor bana. Yani şu an için daha hiç yüzde yüze ilerleyebilen yok. yüzde yüzü geçtim yani. En babası yüzde yirmi altı ile Sırbistan. Secret Police iyidir bence ya.
Lan sınırına bile yirmi dört tane asker yığmış ruh hastaları. Bunlar ne kadar, nerede buluyor bu division?
Abi adamların kolonileri falan da var. Bak ben şimdi sana toplam savaş şeyini söyleyeyim mi kral? Balkan Ligi'nin iki yüz yetmiş üç ila dört yüz elli bir arası division'ı var. Bununla beraber Aeropan Collection'ın iki yüz ila üç yüz otuz iki arası var. Yani totalde sekiz yüz bin kişilik, sekiz yüz division'lık bir ordu üstümüze doğru geliyor. Aşağı yukarı sekiz yüz, yedi yüz seksen civarı falan. Bizde de toplamda sekiz yüz elli altı division var ama benim division'ların ellerinde sadece tüfek var. Hiçiz yani anlayacağım. Ve düşmanın e, sahadaki manpower'ı altı milyonken bizim üç milyon. Asker sayılarımız yarı yarıya. Adamlardan bir tık daha aşağıdayız. Ve e, ek olarak adamların manpower'ı da çok kanka. Misal adamın elinde British Raj var, Hindistan. Allah aşkına Hindistan'ın on milyon manpower'ını vura vura bitirebilir misin? E, ben bitiremem. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Şu Anadolu Defans Tugayı'nı ne için kullanacağız biliyor musunuz? Anadolu Defans Tugayı'nda bulunan e, bu yeni birlik şuraları bir koruyup kollayacak. Ekstradan sonra Yunan alındığında bu e, Yunan'a da girişecek bu eleman. Yunan tarafını da garnizonlayacak. E, bu, buranın özellikle Adriyatik tarafının garnizonunu iki x yapmak istiyorum. Harası kullandığımız takdirde fabrikalar bize geliyormuş. Ama benim Haras'ı karşılayacak manpower'ım var mı sence kankacığım? Yani bilmediğimden soruyorum gerçekten, senin bilginden faydalanmak istiyorum. Ve bu arada ee, Grand Witcher benden bugünlük bu kadar abi demiş.
Evet.
yüz bit gönderip ve görüşürüz bir dahaki yayına deyip yüz bit daha göndermiş. Teşekkür ederim. Ve nasıl Berkay? Naşit Berkay. Ben de seni sevgilimle izliyorum abi. Seviyoruz seni. Ekipte kız var. En kötü ben getireyim Discord'da. Oyuncu kız arkadaşlarım var birkaç tane. Sen olayı yanlış anladın paşam. Biz e, öylesine dalgasına diyoruz. Teşekkür ederim. Arkadaşlarına da selamlar bu arada. Sağ olsunlar. Şey esprisi biz hani endüstri meslek lisesi gibi yayın taşak kokuyor bu ne ya falan yani. Jimmy abi vardı bir ara, belki hatırlarsın. Adam Kanadalı, yayına geliyordu. Yayının bok gibi kokuyor diyordu. Keçi boku gibi. Biz de sağ ol abi diyorduk. Anlamıyordu zaten, yabancıydı. Öyle takılıyorduk yani. Arkadaşlarına da selamlar, sana da selamlar paşam, eyvallah.
Evet.
Pers tarafında sanki biraz dayak göz gibi de bırakın abi, kendilerini tüketiyorlar. Ama en çok bana ne koyuyor biliyor musun?
Ukrayna'yı alalım Ukrayna'yı. Sovyet tamamen Ukrayna'ya.
Ukrayna'yı mı vuralım?
Evet.
Vuralım kardeşim.
yirmi dört, bak onda da çok güzel petrol var.
Yardıma gel bana, vuralım.
Biraz en azından senin şeyin olur böyle.
Ve Metehane.
Biraz daha.
Babuş bugünlük son atıyorum bu arada. Bundan önce iki tane daha attım, okumadın. Az önce bir daha attım, okumadın. Bir garip Hearts of Iron dört serisi gelir mi bir daha? Olabilir, olabilir kanka. Vallahi arda arda çıktı hepsi ha.
Çaktırma, çaktırma. Çaktırma Grand Witcher.
Rayları kullanın diyorum. Rayları kullanalım.
Öyle bir şey yok.
Bende ray yok ki.
Bende ray yok kanka. Ya reis bir şey soracağım. Osman'ım Osman. Aç bir Osman'ım ben. Benden ne yapmamı bekliyorsun?
Bak, ölüyoruz, ölüyoruz. Senin toprak
Ya daha senin bana verdiğin o beş bin tane top var ya, daha onları alamadım. Bak.
İspanya'ya kafa atıp İspanya'ya getireceğim savaş en son. O kadar.
Getir getir kanka, getirmezsen yani getir babacım ya, getir ya.
Avusturya bak baksana kime Justify.
Atma, atma, atma onu.
Avusturya
Onu atma. O, o bok zehirli, o bok zehirli, kapitüle olurum.
var ya.
Ne orayı tutacak ordum var, ne adamım var. Ya kardeşim sen bana niye acı çektiriyorsun? Sen bana niye işkence ediyorsun ya? Bir de hele ben senin tavuğuna kış mı dedim? Ne yaptım ben sana ya?
Kanka!
He. Çok komünist mi oldun?
Komünist oldu. <laughs> Nasıl ya?
Abi satıldık galiba.
<laughs> Evet. Comeback geliyor böyle. Sovyet, I love you.
Abi galiba satıldık reisler.
Sovyet. <laughs>
Abi Topal Team'e ne oldu? Her şey yalan mıydı yani? Yok, Topal Team devam ediyor. Bir çıkarsan çok büyük sıçarım Yasin.
White Peace. Evet. <laughs> Kimmiş savaş?
Ne demek White Peace ya? Çıkabiliyor musun? Var mı öyle bir şey?
Pers. Pers'e White Peace deneyeceğim. Gün dost.
Be- bence çıkamam.
Deneyeceğiz. <laughs>
Herkese tek mi bırakacağım beni lan?
Abi benim beynim yandı yemin ediyorum şu an e, buhar çıkıyor yani.
Sonunda yıllardır uğraştığım şey gerçek. <laughs>
<laughs> Attım şu an orduları. <laughs> Toplayamıyorum.
Kardeşim hiç acelemiz yok. Hiç acelemiz yok. Kime savaş atıyorsun lan? Ukrayna'ya. Adam getir oraya, adam getir. Pis komünist. Adam getir oraya. Allah'ım sen.
Amerika'nın şu anda şeyi kaf- kafalar karışık. Neye inanıyoruz biz? Amına koydum ya. İnanılmaz.
Vur vur Ukrayna'ya vur.
Ya dersin beş division'ı var adamın ya.
Ekstra research slotu ikiyi de alayım da.